Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Huzur-i ilahiden kovulan şeytan aleyhilanenin şerrinden Hazreti Allah'a sığınır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlar. Bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden ve bizi kulluğuna kabul eden, bu senede bizi üç aylara kavuşturan Allah'a hamdü sena eder. Bize dinimizi, dünyamızı, dünya ve ahiretimizi öğreten sevgili Peygamberimize, aline, ashabına, cümlesine salatu selam okur. Bizi televizyonları başında izleyen beyefendiler, hanımefendiler, kıymetli gençler, sevgili çocuklar, programımıza hoş geldiniz diyerek konuşmama başlarım. Bugün sizlere üç aylar diye tabir edilen Peygamberimizce Recep-i şehrullah ve Şaban-ı şehri ve Ramazan-ı şehru ümmeti. Recep Allah'ın ayıdır. Şaban benim ayımdır. Ramazan ise ümmetimin ayıdır diye tabir ettiği Recep-i Şerif'ten üç aylardan bahsedeceğim. Niye üç aylar denmiştir buna? İşte sevgili Peygamberimizin bu hadisi şerifini anlatmak için, ondan anladıklarını ifade etmek için geçmişlerimiz, büyüklerimiz bu üç aya birden üç aylar demişler. Bu üç aylarda kendilerini toparlamışlar, derlemişler, derlenmişler, toparlanmışlar. Allah'a karşı kulluk vazifelerine daha çok dikkat etmişler. Daha dikkatli olmuşlar. Ve bu aylar gelince bu ayları arınma ayı olarak görmüşler. Geçmiş günlerin günahlarından arınma olarak görmüşler. Bu aylarda ibadetlerine, taatlarına daha çok yüklenmişler. Daha çok değer vermişler. Değerli kardeşlerim, hanım bacılar, Hazreti Allah bazı mekanları bazı mekanlardan üstün kılmış. Mescid-i Aksa'da kılınan namazın sevabı şu kadarken, Medine-i Münevvere'de, Mescid-i Nebevi'de kılınan namazın sevabı şu kadar. Mekke-i Mükerreme'de Kabe-i Muazzama'nın yanında kılınan namazın ecir ve sevabını daha çok vermiş Hazreti Allah Celle Sultanı. Nasıl zamanlar kendi aralarında değerliyse biri yek diğerinden daha üstün, daha çok fazilet ve sevaba se- sebepse, bazı zamanlar, bazı günler, bazı saatler da Allah katında üstün, sevaplı, ecirli ve mükafatlı olarak bize bildirilmiştir. İşte üç aylarda da senede beş kandilimiz var bizim. Kandil neymiş, kandil yokmuş diyenler oluyor. Kandil bizim ecdadımız İslamiyet'i Ahmet Yesevi gibi, Mevlana gibi, Yunus Emre gibi, Bayezid-i Bestami gibi Evliyaullah'tan aldıkları için tasavvuf terbiyesiyle İslamiyet'i yaşamışlar. Bunları yaparken, yaşarken de ibadetlerine ve taatlarına daha çok dikkat etmişler. Daha disiplinli hareket etmişler. Bu ayların başından sonuna kadar fırsat demişler, fırsatı ganimet bilmişler, hep gününü, saatini, dakikasını değerlendirmeye çalışmışlar. Cenab-ı Hak bizlere de o şanlı ecdadın, o şanlı dedelerimizin evlatları ve torunları olarak İslamiyet'i disiplinli bir şekilde yaşamayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde Tevbe suresinin otuz altıncı ayetinde buyuruyor ki: Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. İnne iddete şuhuri indallahi isna aşara şehran fi kitabillah yevme halakas semavati vel ard minha arba'atun hurum.
Allah katında ayların sayısı on ikidir. Ne zamandan beri? Semavat ve arz yaratıldığı günden beri. Big Bang'den beri. Büyük patlamadan beri. Allah bunu böyle takdir ettiğinden beri. Nerede? Fi kitabillahi. Allah'ın kitabında. Ezeli kitabı olan Levh-i Mahfuz'da. Kur'an-ı Kerim'inde, İslamiyet'te, insaniyette ayların sayısı on ikidir. Ne zamandan beri? Yaratıldığından beri. Minha arbaatun hurum. Onlardan dört ay vardır ki mübarek aylardır, muhterem aylardır. Allah katında, Resulullah katında makbul ve mergub aylardır. İşte onlardan birisine, yani üç aylar dediğimiz o mübarek günlere kavuşmuş bulunuyoruz. Bu aya geldiğimizde bu ayın her gününü değerlendirelim, değerlendirelim, istifade edelim. Kazançlı çıkalım. Heybemiz dolu olarak çıkalım huzuru ilahiye. Cüzdanımız dolu olarak çıkalım. Amel defterimiz dop dolu çıkalım. Vicdanımız rahat rahat çıkalım. Minha arbaatun hurum. O aylardan dört tanesi vardır ki onlar muhteremdir. İşte o aylar Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarıdır. Zilkade ve Zilhicce hac mevsimidir. Hac mevsimi, yola çıkmak, hac vazifesi için gitmek, orada o vazifeyi yapmak, efendim kurbanı kesmek, hac farizasını yapmak, e Allah katında değerli, Resulullah katında değerli, Allah katında değerli, diğer peygamberler katında da değerliydi. Bir de Muharrem ayı var ki o da sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret ettiği ay. Onun içerisinde de çok büyük hadiseler, vakalar olmuştur. Adem babanın yaratılması, Adem babanın cennete konması, Adem babanın cennetten çıkarılması, Nuh aleyhisselamın tufandan kurtulması, İbrahim aleyhisselamın ateşten kurtulması vesaire vesaire Nihayet sevgili Peygamberimizin Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye gelmesi, İslam devletini kurması, Müslümanların hürriyetine kavuşması bu ayda olmuştur. Onun için bu ayı Allah muhterem ay, mübarek ay diye tavsif etmiştir. Üç ayların başı olan Recep ayı da yine böylesine muhterem ve mübarek bir aydır. Bu ayın mübarekliği, muhteremliği Allah Celle Celaluhu zaten bu aya muhterem, mübarek, haram ay dediği zaman zaten değerlidir. Bu ayın içerisinde Ragaib kandili gibi bir gecenin bulunması değerine değer katar. Recep ayı çok değerlidir. Ragaib kandili de cuma akşamına gelir. İki değerli şeyin çarpışması onun değerini kat kat yükseltir. İşte Recep-i Şerif'in ilk cuma akşamı Ragaib gecesi denmiştir. Bir hadis-i şeriflerinde Peygamberimiz şöyle dua edermiş. Allahümme barik lena Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım bizi Recep ve Şaban'ı bizim için mübarek kıl. Bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır Allah'ım, kavuştur Allah'ım diye sevgili Peygamberimiz bu ay gelince bu duayı sık sık okurmuş. Bir daha tekrar ediyorum. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım bizim hakkımızda Recep'i ve Şaban'ı mübarek kıl. Bizi de Ramazan-ı Şerif'e ulaştır Allah'ım diye sevgili Peygamberimiz dua edermiş. Biz de aynı dua ediyoruz. Ya Rabbi Recep-i Şerif'i, Şaban-ı Şerif'i bizim için, evlatlarımız için, milletimiz için, Müslümanlar için, cümle insanlık için mübarek eyle. Ve bizleri o rahmetiyin, bereketiyin, nuruyun, feyziyin, mağfiriyetiyin sağanak sağanak yağdığı Ramazan-ı Şerif'e bizi kavuştur Allah'ım. Amin. Değerli kardeşlerim, Beş gece vardır ki o beş gecede dualar kabul olur. Beş gece. Bu beş geceden birisini de sayarken evvelu leyletil cum'ati min Recep. Recep ayının ilk cuması da duaların kabul olduğu günler arasında sayılmıştır. Bu geceye ayrıca bir atıfta bulunmuşlar. Eskiler, ecdadımız, büyükler demişler ki, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın doğumuyla bunun arasında sekiz küsür ay var. Sevgili Peygamberimizin mana aleminden, ruh aleminden madde alemine intikal ettiği zaman bu zaman olabilir demişler. Bu zaman neden bu kadar değerli olabilir ki diye düşünmüşler, bu fikri yürütmüşler. Demişler ki bu günler sevgili Peygamberimizin ruhunun ruh aleminden madde alemine geldiği gün olabilir. Onun için bugüne Hazreti Allah çok değer veriyor demişler. Peki bugün de, bugün de hadis-i şeriflerde bugün olunca gecenin üçte birisi kalınca göklerdeki ve yerlerdeki bütün melekler Kabe-i Muazzam etrafında toplanırlar. Cenab-ı Hak onlara hitaben, ey meleklerim, dileyin benden ne dilerseniz, isteyin benden ne isterseniz, onu vereceğim der. Meleklerin duası, Ya Rabbi bu gecede sana yalvaran, sana el açıp dua eden ümmeti Muhammed'in affedilmesini diliyoruz Allah'ım diye Cenab-ı Hakk'a münacaatta ve müracaatta bulunurlarmış. Cenab-ı Hak da melaike-i kiramın dahi duasını kabul edermiş. Ya Rabbi, meleklerin isteklerini kabul ettiğin, haklarında dua ettikleri ümmeti Muhammed'den olmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, Bir başka hadisi şeriflerinde sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. Recep'ü şehrul istiğfar li ümmeti. Recep ayı ümmetim için tevbe ve istiğfar etme ayıdır. Fe eksiru fihil istiğfar. Siz de ey ümmetim, ey beni sevenler, bana iman edenler, ahir zamanda gelenler, siz de istiğfarlarınızı çoğaltınız. Allah'a çokça tövbe istiğfar ediniz. Nedir o istiğfar? Estağfirullahel azime ve etûbü ileyk. Estağfirullahel azime ve etûbü ileyk. Estağfirullahel azime ve etûbü ileyk. Bu istiğfar mevzuunda bunu zaten işledik. Bu şu demektir. Allah'ım beni bağışlamanı istiyorum. Sana yöneliyorum Allah'ım. Beni bağışlamanı istiyorum ve sana yöneliyorum Allah'ım diye Allah'ımıza biz tövbe istiğfar ediyoruz. Bu çok makbul bir şeydir. Hele hele Recep-i Şerif'te olması, eğer makbul olmasaydı, bu kadar güzel olmasaydı, sevgili Peygamberimiz Recep ayı istiğfar ayıdır, ey ümmetim siz de çokça istiğfar okuyun der miydi? O kainatın efendisi bizim affedilmemizi, bağışlanmamızı, Allah'a yalvarmamızı, Allah'a kul olmamızı, tövbe etmemizi, Allah'a yönelmemizi istediği için bunu emrolarak bize emrediyor. Bir başka hadisi şeriflerinde sevgili Peygamberimiz "Ettâibu minezzembi kemen lâ zenbeleh." Tövbe, günahlarına tövbe eden kimse o günahı işlememiş gibidir. Tövbe edersek, istiğfar edersek, Allah'a yalvarırsak Rabbimizin hoşuna gider. Cenab-ı Hak böylesine zamanları, mekanları, kullarını affetme fırsatını yakalıyor. Kullarını affetmek istiyor. Babayla oğul birbirleriyle ufak bir şey olsa aralarında Oğul gidip hemen özür dilemeye hazırdır. Baba da affetmeye hazırdır. Önemli olan bir adımın atılmasıdır. Hazreti Allah babanın oğluna olan merhametinden daha çok merhamet sahibidir. Kulları kendisine yöneldiği zaman, kendisine döndüğü zaman Estağfirullahel azime ve etubu ileyh dediği zaman Hazreti Allah o kulunu affetmek için hazır beklemektedir. Bu ayda çokça tövbe ve istiğfar etmeye devam edeceğiz aziz kardeşlerim. Çocuklar, siz de tesbihlerinizi elinize alacaksınız. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, annemi affeyle, babamı affeyle, bize bol rızık ver, bolluk bereket ver Allah'ım diye evde boş durmayacaksınız. Siz de bunları söyleyeceksiniz inşallah. Tamam mı evlatlarım? Değerli kardeşlerim, tevbe bu ayda güzel bir vazife. Bu ayda İhlas suresini okumak da çok büyük bir vazife. Çok sevaplı bir iş. Niye biliyor musunuz? Şundan dolayı. Cenab-ı Hak Recep ayını kendisine tahsis kılmış. Peygamberimizin beyanına göre Recep Allah'ın ayıdır. Kitabullah Kur'an-ı Kerim Allah'ın kitabıdır. Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'de baştan sonra Hazreti Allah'ı tarif eden bir sure vardır ki o surede İhlas-ı Şerif suresidir. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Hepiniz bilirsiniz. Herkes biliyor. Okulda öğrendi, camiye gitti öğrendi, kursa gitti öğrendi. İhlas suresini çoğunlukla biliyoruz. Bu sureyi bu ay içerisinde okursak çok büyük ecri ve mükafatı vardır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Suretül İhlas Sülüsül Kur'an. İhlas suresi Kur'an'ın üçte birine muadildir. Bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okursanız manen Kur'an-ı Kerim'i hatmetmiş olursunuz.
Ancak Kur'an-ı Kerim'i baştan sonra okuyarak bitirmek ayrı bir ecri ve mükafatı vardır. Ancak manevi hatim ise bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okursanız manen bir hatim yapmış olursunuz. Peki bu İhlas'ın manasını ifade edelim. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Kul, Habibim Ahmet ve Resulüm ya Muhammed, de ki, Huvallahu, o Allah, ahadun birdir. O Allah birdir de ya Muhammed. Allahu Samet. Allah Samet'tir de ya Muhammed. Samet, her şey ona muhtaç. O hiç kimseye muhtaç değildir. Samet'in manası bu. Her varlık, bütün kainat onun vereceği enerjiye, bütün canlılar onun yaratacağı rızka muhtaçtır. Ama Hazreti Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Allahu Samet. Lem yelid ve lem yuled. O anne baba olmadı. Anne baba değildir. Hiç kimse de ona anne baba olmadı. Kimsenin evladı da değildir Hazreti Allah. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Onun gibi de hiçbir şey olmamıştır. O hiçbir şeye benzemez. Hiçbir şeyde ona benzeyecek hali yoktur. Sure-i İhlas'ı bu ay içerisinde okumak, çokça okumak çok faziletli bir vazifedir. <clears throat> Tövbe ettik, istiğfar ettik, salavat getirdik, İhlas suresini okuduk. Hocam, namazlar var diyorlar. Bu ayla alakalı namazlar var tabii ki. As-salatu imadü'd-din. Namaz dinin direğidir. Beş vakit namazımızı kılacağız. Buna ilaveten nafile namazlar da kılacağız. Kuşluk vaktinde duha namazı, akşamdan sonra evvabin namazı, gece öğlen ezanının okunduğu saatte, gece o saatte şafak sökene kadar, imsak vaktine kadar teheccüd namazı kılacağız. Abdest aldığımızda Cenab-ı Hakk'a teşekküren abdest namazı kılacağız. Mescide, mescide girdiğimizde Cenab-ı Hakk'ın mescidine girmiş olmamızdan dolayı Cenab-ı Hakk'a teşekküren tahiyyetül mescid namazını kılacağız. Bir şeyi daha söyleyeyim.
Bulunduğunuz yerlerde, Kur'an kurslarında, camilerde, mescitlerde, evlerde tesbih namazı kılınan bir yeri duyarsanız orada da tesbih namazı kılınız. Çünkü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar ki, amcası Abbas'a, amca ben sana bir namaz öğreteyim. Sen onu kıldığın zaman geçmiş günahların affedilir. Amca şu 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 şekildedir. Bunu her gün kıl amca. Kılamazsan haftada bir kıl amca. Haftada bir kılamazsan ayda bir kıl. Ayda bir kılamazsan ömründe bir sefer kıl. Ömründe de kılamazsan ömründe mutlaka bir sefer kıl amca diye Hazreti Abbas Efendimiz'e tembihatta bulunmuş. Evliyaullah da tesbih namazı için buyurmuşlar ki en büyük istiğfar tesbih namazıdır. Namazlarımızı kılalım, dualarımızı yapalım. Rabbim inşallah hepinizden, hepimizden razı ve memnun olsun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yusufun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Okunan ayat-ı beyinatı, okunan hadis-i nebeviyeyi, yapılan sohbeti dergâh-ı uluhiyetinde ahseni kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep-i Şaban'ı bizim hakkımızda mübarek kıl. Ümmeti Muhammed hakkında mübarek kıl. İnsanlık hakkında mübarek kıl. Allah'ım bizi hayırla, bereketle, saadetle, nurla, feyizle, ibadetle, taatla Ramazan-ı Şerif'e kavuştur ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, ya İlahel alemin. Bu mübarek ay ve günler yüzü hürmetimize, hürmetine günahlarımızı affeyle, bizleri mağfiret eyle ya Rabbi. Son nefesimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü kelime-i şehadetini söyleyerek cümlemize çene kapamak nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Kabirde korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle ya Rabbi. Mahşerde hesabımızı kolay eyle ya Rabbi. Sıratı şimşek gibi geçmeyi, cennetine varmayı ve cennetinde cemalini görmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin ya mu'in.
Hoş kalın, hoşça kalın, kardeşçe kalın. T R T Türk'te kalmaya devam edin. Milli ve manevi değerlerimizi izlemeye devam edin. Değerli kardeşler, Allah'ın selamı üzerinize olsun.